Arkadaşlar şimdi iki kutuplu bir elimde şalterim var. Hani bu iki kutuplu. Sola çevirdiğinizde soldaki kontaktörü çalıştırıyor. Sağa çevirdiğinizde sağdaki kontaktörü çalıştırıyor. Hani güç devresi oluşturmadım. Güç devresi biraz yorar diye oluşturmadım. Hani çıkışlara birer tane lamba bağlayabilirim. Şimdi bakın nötrleri dağıttım. Bağlantının nasıl yapıldığını anlatayım sizlere. Her iki kontaktörün de AX'ine nötr verdim. Bunun da hani normalde 1.5'luk veya 0.75 ile vermek lazım. Kablo olmadığı için 2.5 milimlik kablo ile verdim. A2'lere nötr verdik. Daha sonra bir tane faz alıyoruz. Fazı rölenin pardon şartelin bu taraftan girişine bağlıyoruz. Tekrar ikinci sağ taraftaki klemense de buradan enerji veriyoruz. Her iki klemensi de enerjiledik bakın. Çıkış soldaki birinci kontaktöre gidecek. A1'ine verdim. Sağdaki çıkışı da bu kontaktörün sağdaki kontaktörün A1'ine verdim. Yani bobin bacaklarını enerjiledim. Şimdi sol tarafa çevirdiğimde soldaki kontaktör çalışacak, motor olarak da düşünebilirsiniz. Sağ tarafa çevirdiğimde sağdaki kontaktör çalışacak. Hani bunu ne için kullanabilirsiniz? <clears throat> Bir zaman saati varsa panoda sağ tarafı zaman saatiyle çalıştırırsınız. Sol tarafı doğrudan çalıştırabilirsiniz. Yine eğer ki bir sıvı seviye rölesi bağlı ise panoda sağ tarafı sıvı seviye rölesiyle çalıştırıp, yani tek kontaktör üzerinde, ben iki kontaktör üzerinde gösteriyorum da bunu tek kontaktör üzerinde de yapabilirsiniz. Sol tarafı da doğrudan çalıştırabilirsiniz motoru. Mat buton da diyorlar buna ama iki kutuplu işte buton. Şartel değil hani bu buton. Buton da değil açıkçası, şartel yani. Çünkü buton olsa basmalı olacak. Bu çevirmeli. İki kutuplu mat şartel diyebiliriz. Bunun bağlantısı böyle. Dediğim gibi bunu sadece tek kontaktör üzerinde röle ile de kullanabilirsiniz. Hani ben sadece iki kontaktör üzerinde gösterdim.